Herkese selam. Bugün Osmanlı'nın iskan politikasından söz edeceğim. Yörük Türkmenlerin neden zorla iskan edildiklerini, bu iskan politikasını kimlerin hazırladığını, neden son derece sert ve kanlı bir iskan politikası uygulandığını konuşacağız. Osmanlı hangi dürtülerle Yörükleri adeta kan dökerek ve hızla yerleşik düzene geçirdi? Yörükler neden iskan politikasına karşı çıktılar? Bu uygulamanın perde arkasındaki gerçekleri anlatacağız. Başlıyoruz. Değerli dostlar, tarih bir bakıma göçebe kültürlerle yerleşik kültürler arasındaki savaşların tarihidir. Yerleşik düzene sahip olanlarla göçerler arasında tarih boyunca mücadeleler ve savaşlar yaşanmıştır. Göçebe kültürünün önde gelen uluslarından olan Türkler, istisnaları olmakla birlikte tarih boyunca sürekli olarak topluca yerleşik düzene geçip geçmeme yol ayrımından geçtiler. İskitler dönemi bir yarı göçebe dönemdir. Müthiş uygarlık kurdular, kentleri oldu ama öte yandan halk göçebe kültürünü terk etmedi. Hunlar, Göktürkler, Hazarlar ve sonraki dönemlerde kurulan devletler de bir yanıyla yerleşik kültürünün unsurlarını taşırken toplum ağırlıklı olarak göçebe kültürünü sürdürdü. Yaylak ve kışlak arasında geçen yaşamlar Türk kültürünün en belirgin karakterini oluşturdu. Kimi kaynaklar yaylak kışlak arasındaki yolculukların iklime bağlı olarak bin kilometreyi bulduğunu bile gösteriyor. Yani şunu söylemek mümkün. Türklerin kurdukları devletlerin her zaman bir başkenti ve kentleri oldu. Ama halk kentli bir yaşam sürmek yerine göçebe kültürünü korudu. Bunun temel nedeni de kimi dönemde tarımsal üretim gerçekleştirilse de hayvancılığın temel geçim kaynağını oluşturmasıdır. Türkler aslında kendileri için değil, daha çok hayvanları için göç ettiler. Mallarını yani sürülerini yaylacağı otlaklar aradılar. Hayvanları için su kaynakları aradılar ve bunları buldukları yerlere göç edip durdular. Doğu ve Batı Türkistan'da yerleşik hayata geçen Türkler, buralarda da bir yandan göçer yaşamı sürdürdüler. Önce Selçuklular, sonra Osmanlılar döneminde Anadolu'da sürdürülen yaşam da ağırlıklı olarak başlangıçta konar göçer yaşamı oldu. İmparatorluğa giden yolun, yani büyük devlet olmanın yolunun yerleşik düzenden geçtiği bilinci, zaman içinde devletin kendi göçerleriyle sorunlar yaşamasına neden oldu.
Devlet yerleşik düzen istiyordu. Bu nedenle egemenlikleri altına aldıkları bölgelerde boy, oymak ve obaları yerleşik düzene geçmeye zorladılar. Sonuçta gerek Trakya'da gerekse Anadolu'daki göçerler yani Yörükler yerleşik yaşama yönlendirildiler. Yörük olarak adlandırdığımız göçebelerin yerleşik yaşama en son geçenleri ağırlıklı olarak Torosların güneyinde ve kuzeyinde yaşayanlar oldu. Uzun bir süre Memlüklerin egemenliği altında kalan, sonra da Osmanlı'ya biat etmekle birlikte görece bağımsız bir beylik olarak yaşamlarını sürdüren Ramazanoğlu Beyliği bünyesinde yaşayan Türkmenler, sözünü ettiğimiz son göçerleri oluşturuyor. Ve Osmanlı egemenliğini kabul etmek zorunda kaldıkları on altıncı yüzyılın başından itibaren Yörüklerin yaşamları önemli değişikliklere uğradı. Osmanlı yönetimiyle birlikte göçebeler yeni bir takım uygulamalarla karşılaştılar. Ağır ve ayrıntılı vergi düzeni, nüfus sayımı, hayvan sayımı, düzenli orduya asker alınması gibi. on dokuzuncu yüzyılda ise Yörükler gerçek anlamda ve yasa zoruyla yerleşik düzene geçmek zorunda kaldılar. Bu Osmanlı'nın zorunlu iskan politikasıydı. bin sekiz yüz altmış beş tarihinde çıkarılan İskan Kanunu'nun temel hedefi Çukurova Yörükleriydi. Kanun elbette başka bölgelerdeki Yörüklerin iskan edilmesini de sağladı. Peki devlet böyle bir politikayı benimserken Yörükler ne düşünüyordu? Çok net olarak şunu söyleyeyim, iskan göçebe için ölüm demekti. Ve bu nedenle iskan kararına karşı ölesiye direndiler. İskan politikası göçer Türkmenler için binlerce yıllık yaşam biçiminin terk edilmesi demekti. Bir yere yerleşmek, yaylaya gidememek, hayvancılık yapamamak göçebe Yörük Türkmenleri kızdırdı. Osmanlı'ya aman etmediler, karşı çıktılar, direndiler, savaştılar. Göçebe kültürünün en önemli ögeleri olan ozanlar, aşıklar ve masalcılar o dönem yaşananları arı duru Türkçeleriyle dillendirdiler ve göçebelerin neler hissettiklerini anlamamızı sağladılar. O dönemin en önemli sesi kuşkusuz ki Dadaloğlu'dur. Kendisi de Avşar boyuna mensup bir Yörük olan Dadaloğlu'nun iskan kararına karşı duruşu ifade eden önemli dizeleri şunlardır. Belimizde kılıcımız kirmani, taşı deler mızrağının temreni. Hakkımızda devlet etmiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir. Dadaloğlu'nun hakkımızda devlet etmiş fermanı sözündeki ferman iskan kanunudur. Ferman sahibinin padişah olduğunu belirten Dadaloğlu, dağlar da bizimdir diyerek Karara açıkça karşı çıkıyor ve hatta meydan okuyor. Belimizde kılıcımız kirmani, taşı deler mızrağımın temreni. Bu dizeleri de açmak istiyorum. Belimizdeki kılıcımız kirmani demek şu. O dönem en iyi kılıç, bugünkü İran'ın doğu bölgelerinde Kirman adlı bölgede yaşayan demirci Türklerin yaptığı kılıç. Taşı deler mızrağımın temreni sözündeki temren de mızrağın ucundaki demir. Yani özetle diyor ki, iyi bir kılıcım var ve taşı delen mızrağım var. Bu bir meydan okuma. Hatta daha da ileri giderek göçebenin bu uğurda gerekirse ölümü bile göze aldığını şu dizelerle dile getiriyor. Dadaloğlum, yarın kavga kurulur, öter tüfek davlumbazlar vurulur. Nice koç yiğitler yere serilir, ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Yörükleri devletle karşı karşıya getiren bu iskan kararına geçelim. Nedir bu iskan? Arapça bir sözcük olan iskanın Türkçe karşılığı, Türk Dil Kurumu'nun sözlüklerine göre yurtlandırma, iskan etmenin karşılığı da bir yere yerleştirmek. Osmanlı göçebeleri yurtlandırmaya ve bir yere kalıcı olarak yerleştirmeye çalışıyordu. Bu amaçla çok büyük çabalar gösterdi ve çok sayıda girişimlerde bulundu. Osmanlı Devleti göçebe Yörük Türkmenleri yerleştirmek için ilk olarak bin altı yüz doksan bir bin altı yüz doksan altı yılları arasında harekete geçti. bin altı yüz doksan bir tarihinde İskan Kanunu çıkartılmasına karşın başarılı olamadılar. Osmanlı yönetimi bu dönemde Çukurova'daki Ayaz, Berendi ve Kınık kazalarına, Dulkadırlı oymaklarından yirmisini bin üç yüz üç hane olarak iskan etmeyi başardıysa da bu oymaklar kendilerine ayrılan bu yerleri terk ederek kaçtılar. İskan kararına en çok da Avşarlar ve Kozanoğlu Beyliği direnç gösterdi. bin altı yüz doksan üçte Çukurova'yı kışlak olarak kullanan Avşarlar, yaylak yerleri olan Pınarbaşı civarına iskan edilmek istendi ancak başarılı olunamadı. bin yedi yüz yirmi sekizde aynı yönde bir karar daha alındı. Avşarların yanı sıra Cerit, Tecirli, Karacılı, Mamalu, Hacılar, Kırıntılı, Karalar, Bozdoğan oymakları da direnç gösterdiler. Değerli dostlar, on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısına kadar Çukurova büyük ölçüde Yörük Türkmen oymaklarının kışlak yurdu olarak kaldı. Tarım faaliyetleri yok denecek kadar azdı. Yerleşik hayat birkaç şehir ve kasabanın dışında hemen hemen yoktu. on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında bölgeye gelen batılı gezginler gezi notlarında Çukurova'nın harap ve boş olduğunu belirtiyorlar. Osmanlı yönetimi iskana yönelik üçüncü büyük denemesini bin sekiz yüz altmış beşte uygulamaya koydu. Bu tarihte Derviş Paşa ve Cevdet Paşa'nın yönetiminde Fırkayı İslahiye adlı bir ordu kuruldu ve bir dizi reform başlatıldı. Çok kan akıtılması pahasına sürdürülen zorunlu iskan girişimi sonunda bölge Osmanlılar tarafından kontrol altına alındı.
Fırkayı İslahiye, sorun çıkaran grupların başına gelen Avşarları bin sekiz yüz altmış beş bin sekiz yüz altmış altı yıllarında Kayseri'nin Pınarbaşı, Sarız ve Tomarza bölgelerine yerleştirmeyi başardı. on dokuzuncu yüzyıl sonlarında Yüreğir Ovası'nda ve bölgenin diğer yerlerinde hızlı bir yörük yerleşmesi yaşandı. Çukurova bu dönemde yerleşen yörük grupları için zaten çok eski dönemlerden beri kışlak yurdu konumundaydı. on sekizinci yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıl sonuna kadar bölgedeki Oğuz yerleşmesi tablosu şöyleydi. Dulkadırlı ulusuna bağlı Bozoklar, Çukurova'nın Yukarı Ova adıyla anılan ve Ceyhan Nehri'nin doğu ve kuzeyinde yer alan bölgelerine, Ramazanlı ulusuna yani Yüreğir boyuna bağlı Üçoklar ise Seyhan ile Ceyhan ırmaklarının arasında kalan ve adına Yüreğir Ovası denen bölge ile Adana'nın batı ve kuzeyindeki topraklara yerleştirildiler. Benim obam olan Kürkçü Ovası da öteki Yüreğir Oymak obaları gibi Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin arasındaki Yüreğir Ovası'na yerleştirildi. Bölgeye yerleşen Bozoklar çoklukla Avşar, Bayat, Beydili boylarına, Üçoklar ise Yüreğir, Kınık, Bayındır, Salur, İğdir ve Eymir boylarına mensuptu. Anlayacağımız Osmanlı Devleti'nin güney bölgelerinde bin altı yüz doksan yılından başlayıp bin sekiz yüz altmış beş yılına kadar devam eden ve yaklaşık yüz seksen yıl süren bir iskan sorunu yaşandı. İskana direnenler Oğuz, Oymak ve obalarıydı. Devlet önceleri iskan üzerinde yeterince durmadı. İki kez iskan denemesi oldu ancak devlet işin sonunu getiremedi. Ancak on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısına gelindiğinde birçok nedenle iskan politikası kanlı bir biçimde uygulamaya konuldu. Yörüklerin yayla yolları kesildi. Yollara Fırka-i İslahiye birlikleri yerleştirildi. Köprüler tutuldu. Değişik yolları kullanarak yaylaklarına gitmek isteyenler üzerine saldırılar düzenleyerek ağır cezalar uygulandı. Bunlar öyle ağır cezalardı ki duyunca kanınız donar. Birini anlatayım size. Kürkçü Obası yayla kışlak yaşamından vazgeçmiyordu. Fırkayı İslahiye askerleri Kürkçü Obası'nın Çukurova'daki kışlak yurdunu bastı. Elebaşı olarak gördüklerini yakaladılar. Üstelik de bir zemheri günü elbiselerini çıkardılar. Zemheri yılın en soğuk gününe deniyor. Yani çok soğuk bir günde. İşte böyle bir günde çıplak bedenleri bir dut ağacına bağladılar. Üzerine soğuk su dökerek kırbaçladılar. Cansız bedenler dut ağacına yapıştı kaldı. Değerli dostlar, peki neydi Osmanlı'yı kendi tebaasına böyle zulmetmeye götüren şey? bin sekiz yüzlü yıllar Osmanlı'nın çöktüğü yıllardı. Kurtuluş için bir yandan para, bir yandan da asker arıyorlardı. Kimi tarihçilere göre iskan politikasının gerekçeleri şunlar. Devletin asker ihtiyacının karşılanması, bölgeye yabancı ellerin uzanmanın, uzanmasının önlenmesi, Ermenilerce çıkartılan olaylar ve yerli halka yönelik Ermeni baskısının önlenmesi, Mısır'daki Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanının bölgeyi etkilemesinin önüne geçilmesi, verimli arazilere sahip olan yörede tarımı geliştirerek ülkenin ve yörenin ekonomik kalkınmasının sağlanması ve devlet otoritesinin yeniden kurulması. Açık söylemek gerekirse bu gerekçeler Osmanlı gözüyle ortaya konan gerekçeler. O gözle bakıldığında doğru tespitler. Ancak yeterli altyapı hazırlığı yapılmadan iskana başlanması, hastalık, sıcak ve susuzluk nedeniyle çok sayıda insan ve hayvanın ölümüne neden olundu. Yörükler Çukurova'nın bataklığında üreyen sıtmaya yenik düştüler. Obalarda her gün bir kişi sıtma yüzünden ölüyordu. O dönemi dedesinden duyduğu biçimiyle bana aktaran bir yaşlı şöyle demişti. İnsanlar kıran girmiş tavuklar gibi patır patır dökülüyordu. Yine bazı uygulama hataları büyük Türkmen nüfusun Halep yöresine kaçması gibi sonuçlar doğurdu. Osmanlı'nın iskan kararı ve uygulaması Türklerin tarihinde önemli bir yer tutmaktadır. Bu nedenle kararla ilgili tartışmalara da göz atmakta yarar var. Önde gelen tarihçilerimizden Türk Tarih Kurumu ve eski başkanı Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu şöyle diyor. Fırka-i İslahiye'nin icraatı bir askeri hareket gibi telakki edilmektedir. Halbuki bin sekiz yüz altmış beş bin sekiz yüz altmış altı yıllarında Çukurova, Gavur Dağı ve Kozan Dağları'nda devlet idaresini yeniden tesis eden Fırka-i İslahiye yalnız askeri tenkil harekatı olmayıp bunun yanında bilhassa Konarı Yücel oymakların iskan ve yerleşimlerinin de başarıldığı bir kuruluştur. Ahmet Özdemir ise şunları söylüyor. Fırka-i İslahiye devlet açısından başarılı olmuştur. Başıboş dolaşan Türkmenleri toprağa bağlamıştır. Fakat iskan yönetimi hatalı ve yanlıştır. Devlet güçleri tüm Güney Türkmenlerini ezmiş, sindirmiştir. Acemice ve hoyratça yapılan bir iskandır. Bu iskanda çok kanlar dökülmüş, çok ocaklar sönmüştür. Profesör Besim Atalay ve efsane tarihçimiz Profesör Faruk Sümer ise Derviş Paşa komutasındaki Fırka-i İslahiye'nin isyanı bastırma ve isyan sonrası iskan politikasını onaylamıyorlar. Her iki tarihçinin ortak görüşü şöyle. Hükümetin Fırka-i İslahiye'yi göndermekteki asıl gayesinin Çukurovalılara daha iyi bir hayat sağlamak olmayıp şiddetle çekmekte olduğu asker sıkıntısını gidermeye yönelik olduğu açıktır. Evet değerli dostlar, bu görüşlerin bir bölümüne, özellikle de başıboş dolaşan Türkmenler gibi ifadelere katılmıyorum.
Devletin çöktüğü o dönemde adam gibi üretim yapıyor bu Yörük Türkmenler. Bugün ülke el sıkıntısı çekiyor. Neden? Üretenler sevilmiyordu ondan. O dönemde Yörük Türkmenlerin yetiştirdiği keçiler, koyunlar, sığırlar ülkenin en önemli sorunu olan et ihtiyacını karşılıyor. Deri ihtiyacını karşılıyor. Savaşlarda gerekli olan atları yetiştiriyorlar. Yörüklerin hayvanlarına otlak ve su bulabilmek için oradan oraya göçmesine başıboş dolaşanlar demek son derece yanlıştır ve ayıptır. Şimdi gelelim bu tarihçi abilerimizin söylediklerinin dışında işin bir başka yönüne, asıl püf noktasına. Belirttiğim gibi Osmanlı bin altı yüz doksan bir ve bin yedi yüz yirmi sekiz tarihlerinde iki kez iskan kanunu çıkardı. Amaç gerçekten Yörükleri istediği zaman bulup onlardan asker alabilmekti. Kontrolü altında tutarak onlardan vergi alabilmekti. Ancak Yörüklerin karşı çıkmaları ile bu yasalar uygulanamadı. Devlet de işin açıkçası çok üstlenemedi. Peki ne oldu da bin sekiz yüz altmış beş tarihli İskan Kanunu kanla uygulandı? Salt, Yörükleri yerleştirmek için Fırka-i İslahiye adında askeri birlik kuruldu. Düşünsenize, devlet Yörükleri bir yere zorla yerleştirmek için özel askeri birlikler kuruyor, ordu kuruyor. O dönemde Osmanlı'nın ekonomik ve askeri açıdan zayıfladığını belirtmiştim. Denize düşen yılana sarılır derler. Osmanlı da işte o dönemde İngiliz'e sarıldı. Yoksa bu işte de bir İngiliz parmağı mı var diye düşünüyorsanız haklısınız. Evet, bu iskan politikasında da İngiliz parmağı var. İngilizler sömürgeler olan Hindistan ve Mısır'dan durmaksızın ham madde götürüyorlardı. Amerika'da Afrika'dan getirdikleri kölelere pamuk yetiştirtiyorlardı. Manchester'daki dokuma fabrikalarında artık on sekizinci yüzyılın son çeyreğinden itibaren makineler kullanmaya başlamıştı. Daha önce aylarca süren işler bir iki gün içinde bitiyordu. Makineler getirilen ham maddeleri adeta uyutuyordu. Bu canavarlara daha çok ham madde gerekliydi. Amerikan İç Savaşı da yeni kıtadan pamuk getirilmesini neredeyse durdurmuştu. Ham madde arayan İngilizler zor durumda bulunan Osmanlı'ya bu durumdan yararlanarak bir teklif ilettiler. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin suladığı alüvyon topraklara sahip Çukurova'da pamuk üretilirse İngilizler bunu alacaktı. Dönemin Osmanlı yönetimine bastırdılar, Çukurova'da pamuk yetiştirilsin diye. Bunu karşılamak ilk bakışta olanaksız gibiydi. Çünkü Çukurova büyük oranda bataklıktı. Tarım üretimi için yeterli insan yoktu. Bunların da ötesinde pamuk üretimini bilen adam yoktu. İngilizler hemen çözümü buldu. İlk olarak Mısır'da Nil Deltası'nda, Nil Vadisi'nde pamuk yetiştirmeyi öğrettikleri kişileri Çukurova'ya getireceklerdi. Sonra tarlalarda çalıştırmak, Ve pamuk üretimine alıştırılmak üzere Yörükler Çukurova'ya yerleştirilecekti. Mısır'dan tarım işçileri olan fellahlar getirildi. Bugün Adana'nın nüfusunda önemli bir yere sahip olan, Arap kökenli olduğu sanılan ve aslında tamamı Arap olmayan fellahlar o dönemde Çukurova'ya Mısır'a, Mısır'dan getirilenlerin torunlarıdır. Fellah Mısır köylüsü çiftçi demektir. Sonuçta Mısır'dan fellahlar getirildi, Yörükler de Çukurova'nın düzüne indirildi. Fellahların Mısır'dan Çukurova'ya getirilmesi zor olmadı. Ancak Yörükler yerleşmemek için direndiler. Direnç arttıkça baskı da arttı. Osmanlı Sultanı İngilizlere söz vermişti. Yörükler Çukurova'nın düzüne inecek, pamuk ekecekti. İşte İskan Kanunu bu gerekçelerle çıkarıldı. Değerli dostlar, özetlemek gerekirse İngilizler Manchester dokuma fabrikalarının bacalarını tüttürmeye başlamışlardı. Eskiden bir yılda çıkan kumaşlar şimdi bir ayda, hatta bir haftada çıkarılır olmuştu. İngiltere'de pamuk yetişmiyordu. Pamuk Mısır'da yetişiyordu. Hindistan'da yetişiyordu. Pamuk Çukurova'da, Amik Ovası'nda da ucuza yetiştirilebilirdi. Bunu görmüştü İngiliz. Ama kim ekecek, toprağı kim çapalayacak, kim toplayacak da pamuğu Çukurova'da? İstanbul'un dışını görmemiş Osmanlı yetkililerin gelişmelerden haberi yoktu. İngilizler Sultan Abdülaziz'i ikna ettiler. Yörükler ovaya inecekti. Çalıştırılacaklardı Çukurova'da. Devletin sırtında yük olmayacaklardı. Devlet de kazanacaktı onlar da. Toroslar'da yaşayan obalar artık ovaya yerleştirilmeliydi. Sonunda yerleştiler. Ama bu iş anlattığım gibi öyle kolay olmadı. Türkmen için dağdan inmek ölmek demekti. Geleneğini bitirmek demekti. Önemli bölümü direndi. Kozanoğulları çarpışmalara girdi devletle. Osmanlı kendi soyundan çok insanı katletti. Ölümden kurtulup kalanlar ise ovaya indirildi. İlk inenlerin neredeyse yarısı ise bu kez sıtmadan öldü. Derviş Paşa gayrı kına yakınsın diye türküler yakıyordu Dadaloğlu. Akademisyen Nurhan Tekerek bir çalışmasında görüşümüzü destekleyen ifadeler kullanmış. Bakın hoca bu olayı nasıl anlatıyor. Yaylak ve kışlak kültürüyle göçebe ekonomisinin uzantısı olan aşiretler dağlardan ovaya indirilerek yerleşik düzene geçmeye zorlanır. Amaç yerleşik kültürü benimseterek ziraatı geliştirmektir görünürde. Bu arada Amerikan İç Savaşı Avrupa'da ham madde sıkıntısı ortaya çıkarmıştır. Özellikle Büyük Britanya pamuk üretimini desteklemek için Çukurova'nın bereketli topraklarına göz dikmiştir. Binlerce ton pamuk tohumu gönderir İngiltere Çukurova'ya. Bunları işleyecek niteliklere sahip yerleşik iş gücü gereklidir. Böylece Cevdet Paşa ve Derviş Paşa'nın komutasındaki Fırka-i İslahiye ordusu Teker teker tüm aşiretleri cebren indirir dağlardan ovaya. Evet, bizim dediğimiz de tam olarak bu. Göçebe Yörük Türkmenler sınırsız bir özgürlük içinde yaşıyorlardı. Bu yayla insanın ovaya iskan edilişi onlara öldürücü şartlar getirdi. O sırada ova tamamen bataklıktı. Gerçi sözde reform yapılmış, her aileye toprak verilmişti. Fakat ne elde toprağı işleyecek araç gereç vardı ne de toprağı işlemesini bilen biri. İnsanlar hasta, aç ve çaresizlik içindeydi. Yaylaya kaçmak isteyenlere karşı boğazlar, geçitler tutulmuştu. Buna rağmen birçok insan verilen toprakları, hatta hayvanları bırakarak dağlara kaçıp kurtulmaya çalışıyorlardı. Ancak bu denemelerde de çok sayıda insan yaşamını yitirdi. Türkmen nüfusu günden güne eriyordu. Başta Dadaloğlu olmak üzere ozanlar iskan olayının en önemli tanıklarıdır. bin sekiz yüz altmış beş altmış altı Fırka-i İslah uygulamalarını görmüş, yaşamış olan halk ozanları olayları göçebe Yörük Türkmen gözüyle apaçık bir biçimde eleştirdiler. Amik Ovası ozanlarından Mecami, çok kan döken Fırka-i İslah yönetimine karşı duygularını bakın nasıl dile getiriyor. Duam budur, Derviş Paşa ölmesin, bu yakında mazur olup gülmesin. Böyle zalim bu diyara gelmesin, ahir zaman devre erdi ağlar. Kadısında şeriat yok nidelim, beylerbeyi zalim kime gidelim? Hele defterdarına lanet edelim, ahir zaman devre erdi ağlar. Dadaloğlu da Mecami gibi öfkelidir. Derviş Paşa gayrı kına yakınsın, böbür böbür dört bir yana bakınsın ama bizden gece gündüz sakınsın, öç alırız ilk fırsatı bulanda. Ozanların dizeleri gözyaşı gibi sel olup akıyor. Bu dizelerin daha uzun halini videonun açıklama bölümüne kaydediyorum. Oradan okuyabilirsiniz. Ozanların sözleri önemli. Neden mi? Zira bu ozanlar halkın içinden çıkan insanlar. Büyük bir olasılıkla o tarihlerde o olaylara karşı halk da ozanlar gibi düşünüyordu. Mecami'nin ahir zaman devri erdi ağlar sözüyle Dadaloğlu'nun yoksa devir döndü ahir zaman mı sorusu ise toplumun iskanı ne kadar ürkütücü gördüğünü göstermek için yeterlidir. Çünkü ahir zaman kavramı son dönem anlamına gelir ve İslam'a göre kıyamete yakın bir günü temsil eder. O devri ifade eder. Yani bir anlamda kıyamet alametidir. Göçebe Yörük Türkmen iskan kararını kıyamet gibi sonlarını hazırlayan bir hareket olarak görmüştür.
Değerli dostlar, yerleşik düzene geçmek, tarımsal üretime başlanması ve buna bağlı sanayinin gelişmesi elbette ki tarihsel olarak gerekliydi. Bazı tarihçilerimizin ifade ettiği gibi iskan kararı Osmanlı ülke gerçekleri açısından doğruydu. Ne var ki iskan kararı yanlış ve alelacele yürürlüğe koyulan uygulamaları ile Çukurova'da bir büyük yıkıma, katliama yol açmıştır. Ve bütün bunların İngilizlerin doymak bilmeyen emperyal hırsları yüzünden gerçekleşmesi, Osmanlı'nın çaresizce İngilizlerin taleplerini kabul etmeleri de işin bir başka üzücü yanıdır. Değerli dostlar, yerli ve milli politikalar görüldüğü gibi her dönem ihtiyaç var. O gün olduğu gibi bugün de başkalarının talepleri ve yönlendirmeleriyle hareket edildiğini görüyoruz. Unutmamak gerekir ki anlattığımız konuya benzer dış kaynaklı taleplerin ürünü politikalar eninde sonunda yıkımlara ve Türklerin kırılmalarına yol açmıştır. Dileğimiz odur ki bugünün hataları da yarın karşımıza yıkım olarak çıkmasın. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.